Bu adam ölü taklidi yapar ve onun adına bir cenaze düzenlenir. Bu sırada tüm sevenleri onun gerçekten öldüğünü sanar. Adamın amacı aniden dirilmiş numarası yaparak insanların dikkatini üzerine çekmektir. Bir zamanlar adam ünlü bir yıldızdır. Ancak zamanla tüm ünü yok olmuştur. Tekrar dikkat çekmek isteyen adam kendini ölü gibi gösterip yeniden dirilme numarası yapmaya karar verir. Asistanı ilk olarak adama anestezi iğnesi yapar ve onu bayıltır. Ardından adamla mezarda iletişim kurabilmek için cebine bir telefon koyar. Sabah gerçekleşen cenaze törenine birçok insan katılır. Adamın genç yaşında hayattan kopması sevdiklerini çok üzer. Törendeki kimse adamın numara yaptığını bilmez. Cenaze yemeğinde adamın filmleri sinema ekranında gösterilir. İnsanlar adamı içtenlikle anarlar. Bu sırada adam tabutun içinde dirilmeyi bekler. İnternette kendini arattığında her yerde manşet olduğunu görür. Her şey tam da istediği gibi ilerler. Sevinçle bir şişe vodka çıkarır ve müzik açarak edindiği ünü kutlar. Akşam olduğunda herkes cenazeden ayrılır. Bu sırada adam asistanıyla görüntülü konuşur. Asistan mezarlığa doğru geldiğini söyler. Ancak tam bu anda beklenmedik bir gelişme yaşanır.